Merhabalar, Mutfağımda Kahve Kokusu kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Hasan Paşa köftesi tarifimi izleyeceksiniz. Mutfağımızın eşsiz lezzetlerinden biridir. Denemenizi tavsiye eder, iyi seyirler dilerim. Tarifimi hazırlamaya önce köfte harcımı yaparak başlayacağım. Bunun için yarım kilo kıymamı karıştırma kabıma aldım. Ee, sırasıyla galeta unumu ekliyorum. Rendelenmiş suyu sıkılmış soğanımı ekledim. beş altı dal maydanoz ekliyorum. İnce kıydım bunu. Bir adet yumurta. Baharatlarımı ekliyorum ve tuzumu. Şöyle yarım Türk kahvesi fincanı oranında sıvı yağ ekledim. Ee, sıvı yağ e, nispi bir yumuşaklık verecek köfteye. Ben genellikle kullanıyorum köftelerimde. Ve yoğurma işlemime başlıyorum. İyi bir köfte için çok güzel bir yoğurma işlemi gerekir. E, bunu sağlamak için yaklaşık beş altı dakika kadar e, yoğurmaya devam edeceğim. Malzeme listemi oranlarıyla beraber az önce ekranın sol kısmında gördüğünüz konuşma balonuna yazdım. E, bu sadece köfte için kullanacağım malzemelerdi. Püre ve sos için ise işlem sırası geldikçe konuşma balonunu ekranda göreceksiniz. Ayrıyeten açıklama kısmında da malzeme listemin tamamını görebilirsiniz. Harcımı yaklaşık yedi sekiz dakika yoğurdum. Gördüğünüz üzere özlü güzel bir harç elde ettim. Şimdi kenara bırakıp bir on dakika dinlenmesini sağlayacağım. Yeterince dinlenen harcıma çanak formu verip içleme yapacağım. Bunun için elime göz kararı mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle biraz yuvarlayıp ortasında oyuk açıyorum ve baş parmağımla oyuğu genişletip çanak formu veriyorum. Bu içli köftedeki işlem gibidir ancak onun kadar narin değildir. E, bu formda çanağı daha geniş, çeperlerini daha kalın tutuyoruz. Şayet ben bu işi elle yapamam diyorsanız küçük bir kasenin içini yağlayıp, e, harcı kaseye basarak da çanaklarınızı oluşturabilirsiniz. Anlattığım bu yöntemle bütün harcımı bitirdim. on adet çanak elde ettim. Bu sayı tamamıyla opsiyoneldir. Kişi sayınıza oranlayarak formları daha küçük tutabilir, daha çok çanak elde edebilirsiniz.
Şimdi köftemin püresini hazırlamaya geçiyorum. Görüyorsunuz henüz dumanı üstündeyken, e, patatesleri çatalla eziyorum. Tereyağımı ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar böyle ezmeye devam ediyorum. Şimdi ezme işlemime kaşıkla devam ediyorum. Kaşığın tersiyle, e, harca vura vura püre haline getirmeye çalışıyorum. Yarım çay bardağı oranında süt ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Böyle biraz cıvıkça ama akışkan olmayan bir kıvam elde etmek istiyorum. Şimdi kaşar peynirimi ekledim. Şöyle bir avuç kadar. Onun da erimesini sağlıyorum. Tuz ve karabiber ekledim. Karıştırarak yediriyorum püre harcına. Muskat rendeliyorum. Damak zevkinize uymuyorsa muskat ve karabiberi kullanmak zorunda değilsiniz. Ama ben muskatı da karabiberi de beşamel soslarında ve pürelerimde mutlaka kullanıyorum. Tavsiye ederim size de. Şimdi köfte çanaklarımı doldurma işlemine geçiyorum. E, bunun için on yemek kaşığı kadar bezelyem var. Bezelyeleri bütün çanaklara, e, eşit oranda pay ediyorum. Şimdi bezelyelerin üzerine pürelerimi pay ediyorum. Bir kaşık yardımıyla yaptım ben. Siz dilerseniz püreyi krema torbasına sıkıp da yapabilirsiniz. Böyle de düzgün bir form elde edersiniz. Benim dolapta biraz çeri domatesim kalmıştı. Onları değerlendirmek için pürelerin üstüne batırdım ama tarifte bu yok. Domates kullanmak zorunda değilsiniz bu nedenle. Ben fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Domatesleme işlemi bittikten sonra fırınıma atacağım. Yani yaklaşık kırk beş dakikada pişer diye düşünüyorum.
Köftem fırında pişerken ben sos hazırlığına başladım. Ee, bir kaşık kadar domates salçasını kaseye aldım. Ortalama iki bardak sıcak kaynar su ilave ettim. Bu şekilde salçanın çözülmesini sağlıyorum. Böyle koyu kıvamlı güzel bir sos elde ettim. Şöyle otuz otuz beş dakika sonra, yani pişmesine yakın, e, köftelerimi fırından aldım. Önce kaşar peynirlerimi pay ediyorum. Ardından salçalı sosumu ekliyorum. Sosu da ekledikten sonra yaklaşık bir on beş dakika daha pişmek üzere fırına bırakıyorum. Köftemi fırından aldım. Gayet güzel pişmiş. Sosunun kıvamı tam istediğim gibi olmuş. E, Hasan Paşa köftesi bana göre adına münhasır lezzetiyle, görseliyle köftelerin paşasıdır, şahıdır. Bu anlamda bu güzel tarifi denemenizi ve tatmanızı tavsiye eder. Başka tariflerde görüşmeyi dilerim.